Hangi cami? Hangi cami? Hangi cami?
Ayasofya.
Ayasofya Camii'ndeyiz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Böyle.
Param de. Babişler.
Nereye gitti onlar?
Gittiler.
Gelin benimle. Bekle, bekle.
Annemler? Baba ne yapıyorsun?
Video çekiyorum babacığım.
Hadi. Gitmeyi de göstersene baba.
Nereye?
Gitme yolunu göstersene.
Ya hadi göstereyim. Nerede onlar?
Nasıl bir gitme yolu ya? İlk defa camiye gidiyorum.
Görebiliyor musun onları? Nerede? Mehmet nerede? Ha, Mehmet burada. Bizimkiler nerede? Dışarı mı çıktı onlar? Bilge Su. Ayasofya gezimiz değil mi Bilge?
İlk defa geliyorum bu arada.
İlk defa geliyoruz. Beğendin mi?
Yani arabamız da yakın olduğuna göre çok mutluyum.
Yakın mısın?
Arabamız yok. Göster buraları.
Annenler nerede acaba?
Galiba burada.
Mehmet, ha buradalar.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bade de geldi. Anne geliyor.
Ben susadım.
Susadın mı?
Bari çantamda var mı?
Bade çantanda var mı?
Bari çantamda var mı? Para o. Parayı gösterin. Çizginin üzerinde yapacağım.
Hadi su iç.
Anne çantam sende mi?
Baban çantanın içine koymuş.
Ver suyu.
Ta başa kadar kadınların bölümü orası. Çok güzel. Aşkım her bir şeyi kaldırmış. Bence satmıştır onu.
Olabilir.
Hadi.
Böyle balkon gibi şeyler var ya hep.
Bilmiyoruz. <laughs> Ben Bilge ile konuşuyorum.
Arkadaşlar burada bir taş dikkatli olun.
Evet. Gördüm. Hı hı.
Anne bizimki orada.
Evet evet. Bir
Ne ya?
Alabilir miyim baba?
de taş yani.
Baba al.
Evet.
Mermer.
Düze çevir. Ben kendim alacağım.
Evet evet. Çok ilginç.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Düşürme ama.
Şu an terliğimizi almaya gidiyoruz. Çocuk. <laughs>
Bizimki şu.
Heh. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz?
Ters çevirme ya çevir.
Bu.
Evet, bu.
Allah. Baba ters giydim, yardım et.
Bari seni de alıyor buraya.
Dur. Dur.
Allah beni de alıyor. Şuradan kadınların ayrı girişi varmış. Bak aşkım.
Nerede?
Şuradan. Bütün yarısını yani üçte birini tamamını kadınlara ayırmışlar. Oradan ta başa kadar geliyor. Evet.
İyi acaba.
Oraya da baktım ben.
Arkadaşlar.
Otur da giy anne.
Bilge sor.
Birisi bir internet.
Ama şu an ayağına yüklendim tek. Diğerini giyerken.
Anneme <laughs>
Yapma şunu.
Gel tamam gel. Gel. Annemi çok seviyorum. Bak eline bakın.
Mükemmel bir yapı ya.
<laughs> Eli çok tatlı annemin.
Neden yapışıyor bu çocuk ya?
Annemi çok seviyorum. Galiba şuradan gireceğiz. Ay çıkacağız. Çok sevdim ben burayı. İnanılmaz güzel.
Ben öyle çekeyim, seni çekeyim.
Anne soracaktın ya abiye.
Hı?
Soracaktın ya abiye Türkler
Soracağım şimdi gel.
diye. Öyle <laughs> diye.
Siz diye soruyorsunuz habire diyor.
Hadi.
Buralar
Çıkışta mı?
yanmış o. Ev
Arkadaşlar babamı seviyorum.
yeni yanmış hem de.
Bilge anlat nereye geldik, ne yapıyoruz?
Bak buralar da aşınmışlar.
Camideyiz şu an.
Evet.
Anne söylemeyecek mi?
Ne söyleyeceğim dur.
Dinlemek istiyorum da.
Zamanla aşınıyor yani.
Evet. Onu sordu az önce acaba bilmiyoruz ki.
Bakın şöyle bir kapımız var.
Yavaş göster.
Her yer şu an rampa. Bade çıkamayacağız gibi.
Tam sorma diyor.
Badenin ayağı kötü bak.
Bilge öyle tutarsan olmuyor.
Herkes namaz elbisesi.
Dur bakayım sorayım bir.
Namaz elbisesi.
Merak ettim.
Neden?
Sizi çok seviyorum. Abi.
Ha, biz Türk'üz
Siz de Türk.
Onlar çıkış yaptı.
zaten. Aynen çıkış yaptık da az önce sordular, Allah Allah diyorum niye sürekli Türk müsünüz diye soruyor.
Ondan dolayı soruyorlar.
Sadece ibadet bölümüne geçiyorlar.
Ne için?
Evet, ortak alana geçiş yapamıyorlar.
Yabancılara benziyorsunuz ama ya.
Hı.
Nerelisiniz?
Bu
Bulgaristan
<laughs>
taraftan.
göçmeniyiz.
Bulgaristan.
Boşnağız, evet.
Boşnak ha, karışık o yüzden.
Aynen karışık, aynen.
Ama vatandaşsınız.
Evet evet biz Türk'üz yani. Hadi gel.
Yani şöyle söyleyeyim.
Ay.
Arap olup burada mesela Ürdünlü, Yemenli kimlik alıyor, girebiliyor.
Ha yok.
Abi
Öyle var yani.
Evet.
yavrum.
<laughs> Bir de geziyoruz ama.
Na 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 na.
Çıkış vardı, şimdi çıkılmıyor mu?
Aa.
Biraz Ukraynalılara benziyor yani.
Evet evet o iyice aynen.
Yiğit. Yiğit ne yapıyorsun? <laughs> Yiğitmiş ismi.
Kolay gelsin.
Galatasaraylıymış tabi.
Öyle mi?
Evet.
Nereye?
Yiğit yazıyor. Efe ne yapıyorsun?
Abi üst katta ne var? Neden?
Efe baba yazıyor.
Yabancılar giriyormuş. Oraya giriş 25 euro.
Yusuf ne yapıyorsun?
Aynen.
Ha. Orada
Ondan soruyormuş
Köfteci Yusuf ne yapıyorsun?
bir şeyler yiyip içiyorlar
o.
Onu söylediler de niye?
yukarıda. Takılıyorlar yani.
Ne yapıyorsun Yusuf?
Yukarıda yemek yiyebiliyorlar artık ya da su içebiliyorlar ya da oturacak yerler var ama oturuyorlardı kenarında,
İyi misin?
Evet,
Darling.
gördük yani.
oturuyorlardı.
Aa.
Darling.
Yani o niye öyle yaptılar anlamadım orayı ben.
Bilmiyorum ya.
Orası çok tuhaf yani.
Yes, Yasemin.
Para alındığı için olabilir.
Yasemin. Yasemin ne yapıyorsun?
Onlara öyle bir yer öyle yapmış. Ya olmaması lazım aslında.
Seni çok seviyorum.
Basit bir şey yani.
Sanki onlar locadan izliyor falan gibi. Ha gibi yani.
Niye?
Biraz saçma olur. Eylem onlar oraya çıkıyor.
Bilmiyorum ki. Türk müsünüz diye ondan soruyoruz diyor. Ortak alana alınmıyor Türk olmayanlar diyor. Biz hepimiz girdik ya aşağıya.
Ha aşağıya. Ha anladım, doğru.
Oraya alınmıyorlarmış.
Niye kavga çıkar bir şey yok.
Hayır işte onun dediği gibi zaten yabancılardan 25 euro verip onlar yukarı çıkıyorlar. Anladın mı?
Oh, arkadaşlar hava bir sıcak, bir sıcak, şu an terliyim. Badenin gidemeyeceği
Yani şu kapı kim bilir kaç yıllık ha.
yollar. Yani taşlara bakar
Ay evet ya.
Fil
mısınız?
Cam
Görüyorsunuz değil mi?
ayaklarını gördün içeride.
Evet.
Bu taşlar inanılmaz kötü.
1200 de yapısı.
Ya burkulursa, ya burkulursa sana.
Kaç ya?
Sana mı? Sana diyesim mi oldu? Anne sanaymış ismi. Sana. Bak.
Evet.
Sana.
Burada bir tane delik var biliyor musun?
Sana sana sana. Ne yapıyorsun sana?
Abi yere batan sarnıcını soralım mı?
Zeynep.
Gelmişken.
Zeynep. Seni
Ne?
Kaç?
çok seviyorum.
Yok artık. 2400 mü?
Yok ya kadar para verme gel.
Hayır canım.
Göster çeşmeyi.
Hayır ben dedim gelmişken bakalım mı diye. Ama o kadar paralıysa saçma.
Çeşme. Vallahi buraya oturuyormuşuz, öyle yapıyormuşuz.
Bu işin
Ama Bade oturamıyordu tabii. Biz de erkeklerin olduğu yere gittik.
Erkeklerin olduğu yere git.
Şura.
Ha, no, abdest alırken oraya gittik.
Evet, abdest alırken.
Evet. Bade oturamadığı için gittik.
Bade oturamıyor. Tiksiniyor ya.
Oraya bak, sürekli oraya bak.
Böceklerden tiksiniyor o yüzden.
Arkadaşlara bak. Sen oradaki soruları okuyabiliyor musun? Bak sana orada soru soruyorlar.
Aa.
Aa ne demek? Hayır, hayır.
Okuyamıyorum.
Okuyabiliyorsun.
Hayır.
Senin okuman var. Bak orada sana ne diyorlar acaba?
Ama hemen geçiyor ki nasıl okuyayım? Hemen geçiyor ki nasıl okuyayım anne?
Öf.
Evet, çıkışı göstereyim size.
Ay.
Ay fenalık geldi ya. Fenalık geldi.
Bir dakika gitme gitme.
Fenalık geldi arkadaşlar.
Yalnız bir ağırlık geldi bana. Başım çok ağrıdı. Bir şey oldu ya.
Bakın anne.
Yemin ederim. Bir şey oldu yani.
<laughs> Mehmet abi.
Oo.
Oo.
Canlı yayın.
Oo, ne yapıyorsunuz bakalım?
Abi dikkat et.
Öp.
Oo.
Orada yazılanları oku babası.
<laughs>
Bilge yorum yapacakmış. Hızlı geçiyor okuyamadım diyor.
Bing, bing. Baba gösterir misin üstünü? Üstünü göster.
Aa, yerlere değdi şeyim.
Evet, bakın arkadaşlar kim like yapıyor? Like, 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 like. Like, like, like.
Like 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 like
Yerlere değdi örtüm
Merhaba.
like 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 like.
ya.
Kaç para?
Neresi? O 60 liraymış. Örtü 30 liraymış.
Onu sakın yağmurluk falan olarak kullanabilirsin.
Sadece başörtüsü 30 liraymış abi. Dur kız.
Tabii, doğru.
Kollarını acıtacağım. Hadi gel, nerede seninkiler? Orada orada gel.
Bilgiye bak. Geliyoruz. Hey, hey. Canlar görüşürüz. Bye bye.